Şimdi izleyeceğiniz görüntüler değişimden sonra hafta içi kaydedildi.
Ya abi burada bir Osmanlı Bankası vardı.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Devam ediyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Devam ediyoruz.
Osmanlı Bankası'nda değişim devam ediyor. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz.
Gel bebek, gül bebek, gel bebek, gel.
Gelmeyeceğim işte o.
Molfix bebek bezi. Bebeğinizin cildini daima kuru ve yumuşak tutar, ıslaklığı taşırmaz. Molfix, her şeyin en iyisini isteyen anneler ve bebekleri için yeni çıktı.
Hadi sen de çık artık. Çıkmayacağım.
Sizin misafirler bu çorbaya bayılacak.
Ah Can, çok güzel görünüyor.
Hı? Bu, bu mutfağın hali ne?
Bonton çorba.
Bonton, bonton.
Sen merak yok. Simons halleder.
Kim?
Evet, Siemens suyu iyice yumuşatır. Sonra şoklamalı ısıtıcısıyla ısıtır ve bulaşıklarınızı pırıl pırıl tertemiz yıkar.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Tertemiz olmak var. Bak.
Ay yapma. Çank yapma.
Aksanlar farklı da olsa dünya aynı dili konuşuyor.
<laughs> Sağ ol, Siemens.
Siemens, ev teknolojisi.
Yemeklerden sonra dişler fırçalanmazsa ağızda dişleri çürüten asitler oluşur. Çocukların dişleri bu asitlerden daha fazla etkilenir. İşte çocuklar için özel aromalı yeni Orbit. P H değerini artırarak dişleri korumaya yardımcı olur.
O kadar güzel ki tadına doyamıyorum.
Yeni Orbit çocuklar için özel aroma. Tadı nefis, çürükleri önlemeye yardımcı. Dünya Diş Hekimleri Birliği'nce onaylanmıştır.
Rama mutfaklardan hiç çıkmaz. Ama şimdi mutfaklar Rama'dan çıkıyor. yirmi beş kişi Tepe Mutfak'tan üç yüz milyon liraya kadar dilediği mutfağı seçiyor. Ayrıca bin kişiye üçlü Paşabahçe borcam seti. Rama folyolarından veya çerçeveli paket kulakçıklarından dilediğiniz dört tanesini gönderin, çekilişe katılın.
Hamile misiniz, değil misiniz? Prediktörle ilk önce ve en erken siz öğreneceksiniz. Prediktör, evde yapılan gebelik testi.
Biliyor musunuz, saçınızı devamlı riske atıyorsunuz. Kurulama sırasındaki sürtünme ve tarama saçınızı zayıflatıyor.
Çaresi yeni Pantene Pro V. Şimdi Pantene'de daha çok provitamin B beş var. Hiçbir şey daha derin işlemiyor. Yeni formül saçı besliyor, kökten uca güçlendiriyor. Her zaman sağlıklı ve güçlü saçlar. Yeni Pantene Pro V. Kremli şampuan, kremsiz şampuan ve saç kremi ayrı ayrı. Yalnız sağlıklı saç parlar. Pantene'le saçlarınızı güçlendirin.
Bu aile güvende. Aygaz kullanıyor. Çünkü Aygaz tam güvenli tüptür. Her Aygaz tüpü size ulaşmadan önce elektronik gaz kaçağı kontrolünden geçer. Tek tek test edilir. Size güvenle ulaşır. Aygaz'ı tanımak, güvenle yaşamaktır.
Fiat Marea'dan sonra bir estetik harikası daha. Marea Weekend. Bu olağanüstü güzellik karşısında kayıtsız kalmak mümkün değil. Marea Weekend, Marea gibi otomatik vites seçeneğine de sahip. Yarının konforunu daha geniş yaşamak isteyenlere Fiat Marea ve Marea Weekend. Yarının standartları.
Bir buçuk. Daha çok Pepsi, daha büyük avantaj. Şimdi bir litre fiyatına bir buçuk litre Pepsi. Yüzde elli fazlası bedava. Büyük Pepsi avantajını kaçırmayın.
Pepsi. Generation Next.
Bizden beklenen hep formda ve güzel görünmektir. Yoğun bir tempoda yaşarken hep bakımlı ve güzel olmak zor. Düşünün, saçımız sürekli yıkanıyor, taranıyor, fönleniyor. Biz saçımızın sağlığı ve güzelliği için multivitaminli Elidor'u kullanıyoruz. Saçımız multivitaminle tam anlamıyla besleniyor ve sağlık kazanıyor. İşin uzmanları da bize multivitaminli Elidor'u öneriyorlar. Biz de Erberk Ajansı olarak multivitaminli yeni Elidor'u tercih ediyoruz.
Multivitaminli yeni Elidor. Yaşama yansıyan güzellik.
Ne yersen ye asit yapar ağzında. Bu asitler diş çürütür falım yoksa yanında.
Akıllı erkekler de falım taşır yanında. Beyaz ata binmiş prens çıktı falımda. Ne prensi ya?
Şekersiz saf balın beşi bir arada, dişine de bakar, falına da.
Türkiye'de tablet devri Kalgonit'le başladı. İki aşamalı Kalgonit tablet. Kalgonit, erişilmez temizleme gücü.
Doğuşuna tanık olmak için zaman içinde bir milyar yıl geriye yolculuk etmek gerek. Pırlanta. Dokunduğunuzda içinizi ısıtan, başınızı döndüren, heyecanlandıran, dünyayı alt üst etseniz bile benzerine rastlanmayan bir pırıltı. Pırlanta. Eşsizdir, değerlidir, aşktır. Pırlanta sizi anlatır. Storks, mücevher mağazaları zinciri.
BİM toptan fiyatına perakende satış.